Bilgiyle, sezgiyle, güçle Yükselen Kadın başlıyor. Merhaba, ben Yükselen Kadın. Podcast kanalıma hoş geldin. Bu kanalımda yayınladığım ilk podcast bölümü ve bu yüzden biraz heyecanlıyım. Burada kadınların içsel gücünü hatırladığı, bilimle sezginin buluştuğu ve dönüşümün her adımının konuşulduğu bir yolculuktayız. Bugün belki de en çok kaçtığımız ama bir o kadar da ihtiyacımız olan bir konudan bahsedeceğim. Kendi karanlık yanlarımızla barışmak. Çünkü gerçek dönüşüm yalnızca ışığa bakmakla değil, karanlığa cesurca dokunmakla başlar. Hayatın bazı anlarında hepimizin bastırdığı, görmezden geldiği, hatta kendimize bile itiraf edemediğimiz yanlarımız vardır. Kıskançlık, kontrol isteği, öfke, kibir ya da değer görme arzusu. Bunlar bizim gölge yanlarımızdır. Ve onlarla yüzleşmek her zaman kolay değildir. Peki karanlık taraflarımızla yüzleşmek neden bu kadar zor? Çünkü toplum bize hep iyi olmalısın, kontrollü olmalısın, dikkatli ol, kızma, kıskanma, böyle hissetme diye öğretti. Bu da bu duyguları bastırmamıza, hatta onlardan utanmamıza bile neden oldu. Ama aslında bu duyguların her biri bir çağrıdır. Bastırdığımız her karanlık fark edilmek ve şefkatle kabul edilmek ister. Carl Jung'ın da dediği gibi, gölgemizi kabullenmedikçe onu hayatımızda tekrar tekrar yaşarız. Benim hayatımda da bu yüzleşme süreci kolay olmadı. Kendimde görmek istemediğim birçok yönüm vardı. Zayıflıklarımı, korkularımı, kıskançlıklarımı görmezden geldim. Ama onları susturdukça içimde daha da büyüdüler. Tıpkı bastırılan bir sesin karanlıkta çığlığa dönüşmesi gibi. Ve bu suskunluğun bir bedeli de oluyor elbette. Bastırmanın dozu arttıkça fiziksel ya da psikolojik ya da her ikisi de birden sorunlara yol açabiliyor. Peki bu karanlık yanlarımızla nasıl barışabiliriz? İlk adım onlarla savaşmayı bırakmak. Yani kendimize şöyle dememiz gerekiyor. Evet, bende bu da var. Ve ben bununla varım.
Bu barış hali aslında içsel bir şefkat halidir. Kendini her yönüyle görebilme cesareti. Bu gerçek cesaret göstergesidir. Okuduğum bir kitapta şöyle diyordu. Bastırdığın duygu şifa bulamaz. Psikoloji alanında uzman olan dinleyicilerimiz varsa bu konuda görüşlerinizi yorumlarda okumayı çok isterim. Yanlış hatırlamıyorsam bu ifade bir psikolojik kavramla da ilişkili. Bastırdığın duyguyu ifade etmezsen, tanımlamazsan anlamlandıramazsın. Bu yüzden önce kabul gelir, ardından dönüşüm. Unutma, dönüşüm bir varlıktan başka bir varlığa geçmek değil, olduğun kişiyi görebilmek ve o halinle barışabilmektir. Benim dönüşümüm kendimi kusurlarımla, kırıklarımla, eksikliklerimle kabul ettikçe başladı. Bir bütün olmadığımı fark ettim. Ama eksiklerim beni değersiz yapmaz. Eğer sen de bazı yönlerinden kaçıyorsan korkma. Onlara bakmak seni karanlıkla buluşturmaz. Tam tersine, içindeki ışığı ortaya çıkarır. Unutma, bir problemi fark etmek, yani karanlığı sobelemek, çözümün yarısıdır. Bu süreçte kalem kağıt tekniği bana çok yardımcı oldu. Hissettiklerimi kelime kelime, cümle cümle yazarak ifade etmek içimdeki düğümleri çözmeme yardımcı oldu. Sana da öneririm. Bugün kendi karanlık yanlarımıza bakmaya çalıştık. Belki biraz korktuk, belki biraz hafifledik. Ama unutma, her fark ettiğin gölge aslında içindeki ışığın bir çağrısı. Eğer bu bölüm sende bir şeyler tetiklediyse, bir şeyleri hatırlattıysa, bu yolculukta yalnız olmadığını bil. Her hafta Cuma günü saat sekizi yirmi geçe yeni bölümle burada olacağım. Pazar günü de saat beşte bu bölümün İngilizce versiyonu yayında olacak. Eğer bu içerik sana iyi geldiyse kanalıma abone olmayı unutma. Instagram ve TikTok'tan da bana ulaşabilirsin. Linkler açıklama kısmında. Ve kendine her zaman şunu hatırlat. Ben karanlığımı da gördüm, ışığımı da. Ve ben yükselen kadınım.